Herkese merhabalar, ben Eray ve bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aç hocam hemen. Üçüncü geceyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüm daha da zor olacak. Yani ilk defa ölebilirim. Tek atamayabilirim yani. Zorlayacak çünkü. Şimdilik hocam hiçbir şey yapmayacağım. Şu telefon konuşmasını kapattıktan sonra açacağım şeyi. Bak hiçbir şey yapmadığım halde hocam %1 gitti. Hadi yürü git. Hiçbir şey yok, kapat gitsin. Şimdilik hocam gayet sakinler. Şu anda professional olmalıyım. Hiçbir şey yapmadığım halde %5 şarj gitti. Ne oluyor lan? Niye böyle oldu? Bismillah. Ne oluyor oğlum? Bir şey falan mı geliyor lan? Yok, kimse de... Herkes sabit. Işık niye değişti lan böyle bir anda? Freddy'nin burnu kurtar beni. Görsel kalite mi arttı da bir şey oldu? Aa, Chica gitmiş. Tamamdır. Hocam daha saat 1 olmadı. Şarjın çoğu gitti bile. Tamamdır hocam. Herkes yerinde sabit. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Gene tek atarım ya. Gene tek atarım ben buna. Konuştuğu zaman bir şeyler falan olabilir. Dikkat etmek lazım ona. Adım sesleri falan duyuyorum gibi geliyor da. Sanırım oyunun içindeki garip seslerden. Ben CSGO'da böyle ses kasmıyorum, onu söyleyeyim bu arada.
Birisi hareket ediyor. Evet, Chica hareket etmiş. Orada hocam sanki kalite arttı ve oyun bir tık daha korkunç hale geldi. Ama ben hiçbir şey yapmadım. İşin garip kısmı da orada. Arada Bonnie yerinde, Chica aktif. Foxy de yerinde. Saat 2 oldu. %66'dayız hala da. Fena değiliz. Hadi oğlum gel seni de dodge'layayım. Ne oluyor lan? Freddy'nin niye sesi çıktı? Freddy. Freddy. Hocam böyle olmaz ama. Hocam dörtlü olmaz. Yerde. Hocam Freddy. Chica iyicene yaklaşmış. Freddy gülüyor. Freddy bu hiç hoş değil. Ananı sikeyim orospu çocuğu. Of, altıma sıçtım. <laughs> Siktir lan. Oha, oyun gitti. Ananı avradını oğlum, yok böyle bir korku. Hiç beklemiyordum. Oha. <laughs> Siktir be. <laughs> Oyun ekranı kapandı lan. Neyse, ben saat 3'e geldiğim zaman tekrardan kaydı açarım. Oğlum o neydi lan öyle? Kalp krizi geçiriyordum. <laughs> Hocam gene devam edelim. Ben kaydı durdurdum ama götüm yemiyor vallahi. Oğlum var ya felaket korktum. Ama çok boşladım, hani geleceği belliydi ya. Freddy niyeyse beni tribe soktu. Yanlışlıkla oyun falan kapandı. Zaten oyunun kaydını almak ayrı bir dert. Oyunu ana ekrana aldığım zaman yan ekranda OBS kafayı yiyor falan. Ha, Chica hemen gitti bir yere. Chica tamamdır burada. Oğlum yalnız böyle bir korku yok. <laughs> Oha. Chica iyice yaklaşmış. Chica bayağı aktif. Oğlum Freddy nereye gitti onu hiç bulamadım. Bonnie hiç gözükmedi. Bir anda onları bulmaya çalışıyorum ama bunu çok boşladım ben. Orada hata yaptım. Bu sefer şarjım biraz daha hızlı gidiyor çünkü tırsıttı. Bir de şu Chica çok aktif 3. gecede. Oğlum ben bunu mobildeyken nasıl geçmişim lan, böyle tek ata ata geçmiştim. Ama harbiden de videosunda gibi değilmiş. Video izlerken o kadar korkutmuyordu da. Hocam oynaması bambaşka bir deneyim. Gel gel. Kameranın anasını ağlattı orada. Oğlum nereye gittin? Ya hocam buraya gelmiş olman lazım senin şu anda yani. Şimdi bak gene atlama o ananı avradını. Aa buraya gelmiş. Foxy'yi de atlamayalım da ona bakmayınca o ekstra azıyor. Ne bakıyorsun lan böyle mal mal? Da durayım da. Ama geçen el harbiden korkuttu ya. Vallahi ne kadar bağırdım bilmiyorum. Kulaklıktan çünkü ben hiçbir şey anlamıyorum. Kulaklık felaket derecede dışarıdan gelen sesi kesiyor. Chica şu an mutfakta. Diğerlerinde hareket var mı? Yok. Mutfağın sesini duyuyorum şu anda. Şu şey tencere tava sesleri ondan geliyor.
Aa, Foxy dışarı çıkarmış kafayı. Normalde kafayı dışarı çıkarmıyordu. Ben ona biraz bakmayı es geçtim. Kanki tamam, sinirlenme. Vallahi o çok zor ya. Allah'tan onun ayak sesi kamerada mı duyuluyordu yoksa burada duyuluyor muydu hatırlamıyorum. Onun ayak sesini hatırlıyorum. Nasıl ayak sesi çıkardığını da illa kameradan mı görmem lazım? Onunla ilgili bir fikrim yok. Tamamdır, bu buraya gelmiş. Şu anda gayet iyiyim. Gece 3'teyim. Tek atamadık. Atamazdım da zaten. Hala mutfaktan ses geliyor. Tam Chica oraya geri gitmiş. Tamamdır, o bir tık daha dışarı çıkmış sadece. Freddy de gitti. Gece 3'ü vallahi geçebileceğimden emin değilim. Evet. Foxy koşmuş. Gel gel. Gel gel. Mal. Oğlum ben babayım lan baba. Foxy yerine geri döndü mü? Dönmüş. Bu burada mı hala? Bu da gitmiş.
Hocam Freddy hiç bu sağ sol koridorda gözüküyor muydu onu hatırlamıyorum. Freddy yok hiç piyasada. Hadi hocam. Hadi saat 5 ol, iyicene ilerle ki ben de rahatlayayım. Oha hocam, Foxy bir daha koşacak neredeyse. Hocam şimdi Foxy de koşsa aslında çok iyi olur. Tamamdır. Chica şeyde. Şu Bonnie'nin gitmesi lazım yoksa şarjım yetmez. Tamamdır, gel. İkisi de orada şu an. Ama şarjım çok az. Bonnie'nin gitmen lazım. Bonnie gitmelisin. Hadi oğlum, hadi git. Bonnie git. Vallahi yetmeyecek. Hayır ya. Hayır ya Bonnie yapma oğlum, git. Amına koyayım, bitti, şarj bitti ya. Öldürdü ya. Dur lan, belki yeter. Ağzına tüküreyim ya. Bitti. Vallahi bölüm de burada da biter yani. Nerede, şu solda çıkıyor olması lazım Freddy'nin. Hadi hocam, hadi gel de öldür bizi. Aa lan geçtim. Geçtim lan. Saat 6 oldu. Böyle bir şey vardı değil mi lan? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi lan oradan. Gece 4 falan yok. Bunu göt zoruyla geçtim. Bu kadar yeter. Bu kadar korku bana yeter. Hocam efsane bölüm oldu. Bunu sonuna kadar izleyin. Gerçekten de efsane oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.